Bugün zor olan on iki gol atma görevini Google'a nasıl kolayca tamamlayabileceğinizin taktiğini vereceğiz ve anında bedava üç bin cevher kazanacaksınız.
Aynen öyle.
Bu kolay yapacağımız, vereceğimiz taktikle diyoruz ve tabii ki birazdan vereceğimiz bu önemli taktik için like'lar, yorumlar, hype'lar hepinizden hızlı bir şekilde gelsin. Bu video anında bin like bile olur, bin beş yüz bile olur, iki bin bile olur. Herkes bu taktik için like'lar atarsa ve ikinci videoda gelsin diyorsanız like'lar coşsun diyoruz ve hazır mıyız? Hazırız diyoruz. Biz hazırız. Siz hazırsınız. O zaman başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim Enes hocam, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Şimdi hemen vakit kaybetmeden nereye gelelim? Etkinliğimize gelelim.
Geldik.
Nereye geliyoruz? İşimiz bugün rekortmenlerde. Şimdi rekortmenlere geldik. Bugün görevimiz nedir Enes hocam?
Bir maçta en çok gol göreviymiş bir oyuncu tarafından.
Sağda kim atmış bu o golü bakalım. Orada yazıyor ya. Ne atmış bunu?
Archie Thompson.
Archie Thompson iki bin bir yılında Amerikan Samoa'sına karşı otuz bir sıfır gayette on üç on üç gol attı.
Oo, helal olsun.
İyi alt etmiş, aferin sana.
Yani nasıl yapmış onu, helal olsun.
İyi alt etmiş, aferin.
Offside falan yok galiba o ara. Hangi yılda o? iki bin bir. Offside var mıydı acaba? <laughs> O ne oğlum öyle?
Bir vardır hocam.
Helal olsun. Harbi helal olsun.
Şimdi burada biliyorsunuz geçen gün Perşembe günü on iki gol görevi çoğu kişiyi zorlamıştı. Yapabilenler oldu, yapamayanlar oldu, yedi gol atıp bırakanlar oldu. O şekilde bir zorlu görevdi. Ama bu Perşembe günü görevle bu görev arasında çok büyük bir fark var.
Evet.
O fark da ne derseniz, orada Perşembe günü görevde on iki gol farkla kazan diyordu. Ama burada ne yazıyor? on iki gol at diyor. E mesela Perşembe günkü maçta bir tane gol yedin mi? on üç tane atman lazım. iki tane yedin mi on dört. üç tane yedin mi on beş atman lazım. Ama burada ne diyor? Sadece sana gol at diyor. Yani maçı kazan diyor mu? Demiyor. Ve şöyle bir şey de var. Biz mesela görüyorsunuz şu an Pogba sahada direkt olarak kendimiz oynayıp yaptık.
Ve kendimiz yaptık bunu.
Kendimiz yaptık.
Yani birazdan vereyim taktikle alakası yok.
Kendimiz yaptık oynayıp aynı geçen günkü gibi on iki gol attık.
Direkt kendimiz.
seksen birinci dakikada atmıştık. on iki gol attık. Direkt maç. Görev bütün hepsi bittiği için tamamlanmış oldu. Çünkü maçı kazan görev olmadığı için direkt olarak bitmiş oluyor. Burada yaptık. Taktik o taktik ne dersiniz? Zaten biliyorsunuz kanatlardan gidip gol atma. Hızlıca ilerleme, hücum yapma, plase çekme, onu yapma, ayak dışı şut yapma falan filan diye taktiğimiz var. Şimdi bu ya, maçı yaptıktan sonra aklımıza bir olay geldi. Şimdi dedik ki burada on iki gol atmayı istiyor ya dedik. Maçta uzatmalara gidiyor. Baktık dedik ki acaba maçı uzatmalara götürsek ve hatta uzatmalardan sonra da penaltılara götürsek ne olur? Dedik ve bunu denedik, işe yarıyor. Şimdi nasıl mı derseniz anlatıyorum Enes hocam.
Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi maça başladınız. Atıyorum mesela normalde kaç tane attınız? beş tane attınız, altı tane attınız, yedi tane attınız. sekiz, dokuz, on iki tamamlayamadınız değil mi? Ondan sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
altmıştan sonra dakika yetmişten sonra kaç tane attınız? Yani beş tane mi? altı tane mi?
Baktınız olmuyor.
Baktığınız olmuyor. on ikiye gitmeyecek gibi. Hemen yapacağınız olay şu. Hani çekip tekrardan başlıyorsunuz. Geliyorsunuz o maçta kendi kalenize gol atmaya başlıyorsunuz. beş tane mi attın? Skoru beş beş yapıyorsun. altı tane mi attın? Skoru altıda altı yapıyorsun. yedi tane mi attın? yedi tane yapıyorsun. yedi tane kendi kalene atıyorsun. Ve ne yapıyorsun? Maçı uzatmalara getiriyorsun. Ondan sonra geldin mi uzatmalara? Uzatmalarda atabildiğin kadar atıyorsun. Bir tane atarsın, iki tane atarsın. Sonra baktın yine on iki gol olmuyor. Bu sefer de ne yapıyorsun? Yine uzatmaların böyle son on dakikasında, beş dakikasında gidip kendi kalene, kendi kalene bize bir tane gol attınız mı geri kalanı kolay. Çünkü direkt santra yapıyorsun ya, santradan direkt tak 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 anında arka arkaya atabiliyorsun ama önemli olan ilk kendi kalene golü atmak için yani çok bir vakit bırakmamanız lazım.
Evet.
O da önemli. Diyelim yine uzatmalarda da on iki gol olmadı. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Penaltılara götürüyorsunuz ya. Penaltılarda da geldiğin zaman ne oluyor? Gol atıyorsun ya penaltılarda. Tak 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 tak.
Her biri sayıyor.
Attığınız bütün gollerin hepsi buraya sayılıyor ve kolayca bir şekilde burada herkes bugün bu on iki gol görevini yapabilecek ve bedava buradan üç bin cevheri alabilecek.
Yani yedi yedi bitti diyelim uzatmalar. Geldiniz penaltılara. beşini de attınız ya. beş beş devam ediyor ya penaltılar. Görev bitti.
Hatta şöyle bir şey de yapabilirsin. Mesela atıyorum penaltı yedi yedi bitirdin diyelim dediğim gibi. beş beş ya. Atıyorum mesela e, sen beşinci penaltıya kalmayacak gibi oluyor. Rakip iki tane kaçırdı.
Aha.
Sen de bilerek kaçırabilirsin.
Evet. Ha.
Daha da
Erkenden sen tuttun diyelim.
Hı hı.
Hani sen de atmamaya başla.
Sen de kaçır, daha uzat penaltıları.
Evet, yoksa bir tane gole falan kaçırma, o kadar uğraşmışsın o an.
Evet.
Bu şekilde çok kolay tamamlanabiliyor. Yani onu iyi ayarlamanız lazım. Yani doksan dakika içinde en az bir beş tane rahat atın. Daha fazlasını da atabiliyorsunuz atın. Ama sonra baktığınız atamıyorsunuz.
Kendi kalenize atın uzatmalara.
Hemen kendi kalenize atmaya başlayın ki ondan sonra uzatmalara geçin.
Sonra uzatmalara gidin. Uzatmalarda kaç tane atabiliyorsunuz?
Orada deneyin yine.
Atın.
Evet.
Baktınız olmuyor on iki gol. Götürün hemen kendi kalenize atmaya başlayın. Sonra penaltılara götürün. Penaltılarda da işi tak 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 bitirin.
Penaltılarda kontrol sizde oluyor. Yani kontrol sizde. Düzgün bir şekilde onu ayarlarsınız.
Yani bunu denedik.
Çok kolay.
Denedik bunu. Enez hesabında. Oldu. Size de paylaşamadık. Çünkü hani yine çoğu kişi zorlanacak. Çünkü maçın zorluğu yine aynı hocam.
Evet.
Maçın zorluğuna değişen bir şey var mı? Yok. Yine aynı. Topu kapıyorlar. Uzun pas. Anında sanki şey topu ileri atmazsa top patlayacakmış ayaklarına sanki.
Ha öyle aynen.
Öyle bir şey ya. Ha, tabii.
Bir süre var böyle üç iki bir.
Heh.
Top patlamadan atayım topu öyle.
Hani sanki mayın tarlası yapıyorlar da mayın tarlası patlıyor ya, sanki öyle bir şey olacak gibi bir şey yapmışlar.
Ha.
Yani sonuç olarak taktik bu.
Ve bedava üç bin.
Bedava üç bin cevher gayet harika.
Çok iyi.
Bunu bugün yapmanız sizin için önemli. Dediğimiz gibi bu dediklerimizi yaparsanız normal tabi atıyorsunuz atın.
Bu arada aklıma geldi.
Bizim gibi.
Mesela şu an penaltılar, e, altıncı penaltıdayız. Ben altıncıyı kaçırdım. Rakip attı. Mantıken yine sayar. Sadece gol atma değil mi o görev?
Ö-, öne, öne, he, sayar tabi.
Düşün ki düşünün bak. on iki attın. altıncı penaltısın.
He, on iki, on iki gol olunca zaten direkt görev bittiği için on iki gol olunca görev bitiyor.
Evet, görev bitiyor direkt. Ma- maçın sonucu önemli değil mantıken.
Maçı sonucu önemli değil.
Evet, evet öyle bir güzellik de var. Çünkü diğerinde direkt fark at.
Maçı kazan ve fark at dediği için bitmiyor.
O daha zordu.
Hı hı.
Bunda o kolaylık da var.
Yani hocam öyle. Sonuç olarak.
Bu olay böyle. Sistem böyle. Çünkü gerçekten hani tamam, e, dediğimiz gibi görevler biraz zor olabiliyor ama böyle açıklar bulutlar bulabiliyoruz. Ve tabii görevin karşılığında alıyoruz ama sonuç olarak. O da güzel. Baksana bedava üç bin cevher.
Evet.
Yani hangi etkinlik şu an hangi şampiyon üç bin verdin bize ya.
Aç, aç hesaplayalım.
Verdim mi? Gerçekten verdim ya.
Aç hesaplayalım hocam. Şampiyon yine şimdi bu hafta kaç alıyoruz?
Nerede? üç yüz veriyor bir de ya. Biz bunu kaçı kere bitirdik? beş kere bitirdik mi?
Ee, sekiz hafta olacaktı bu. Kaç? beşinci haftası falan galiba.
Oha ya. İnanılır gibi ya. Bir de her gün hani oynatıyorsun, dört oynuyorsun, dört oynuyorsun.
Hafta, haftada dört görüyorsun. Bir de, bir de zorluyordu bazen maçlar.
Yok ya. Buradaki de dağılamadık bile.
Ee, alsan ne olacak? bin beş yüz cevher.
Yani şuna tıklayınca ne oluyor ki? Şu an açılıyor. Evet, izliyoruz. Ne oluyor? Oo, ortalama yirmi sekiz, skor otuz üç.
Ne olmuş hocam?
Ne oldu şimdi? E ne oldu? Ne yarıyor? Şu an bu neye yarıyor ya?
Hiçbir şey.
Harbi bu yorumlara yazın, bu neye yarıyor ya?
Hiçbir şey.
Ne yapacaksın bunu? Ne yapacaksın ya? Nerede ekstra puan nerede? Nerede? Millet Mbappe istiyor. Hadi nerede? Nasıl alacaksın?
Yok. Alamazsın ki. Bir de puanı da artıyor adamların.
İmkan yok.
Ve de, ve de şu an buradaki yüz on dört benim gözümde değeri yok ki.
Adamın puanı artıyor. Yok ki. Hepsi boş.
yüz on, yüz on beş varken. Hani, çünkü bana takımda gen kaybettiriyor.
Yani rekortmenler o konuda gerçekten zor ama karşılığını veren bir etkinlik. Gerçekten bunu söyleyebiliriz.
Ve, son, ve sonuçta tabii bir de şöyle bir şey de var. Buradan her gün beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz, hatta bir kere bir ekstradan beş yüz daha almıştık geçen gün. Buradan toplayarak ne yapacağız? Biz mesela şahsen gelelim ödüllere. Buradan geleceğiz. Bütün puanımızı cevhere harcayacağız.
Yani.
Dediğimiz gibi tekrar söyleyeyim, biz bu etkinlikte parça kasmaya düşünmüyoruz. Çünkü imkansız.
Yok. Kasılacak gibi değil.
Aşırı fazla ekstradan.
O kadar saçma ki.
Şey, çünkü bak hiç ekstra bir şey yok. Sadece bu etkinlikten günlük üç bin cevher açsan bile ne oluyor? on dört günde yüz kırk parça alıyorsun yaklaşık olarak.
Evet.
Hani olsun yüz elli, hadi olsun iki yüz. En galeriye gelelim. Mesela ben yüz on dört almak istiyorum. yüz on beş almak istiyorum. Al.
Doğu altı yüz elli.
Heh, nasıl alacağım ben şimdi altı yüz parça toplayacağım geri kalanını? Öyle yani hocam. Parça kasma bizim için değmez. Biz uğraşmıyoruz. Size de, siz de kendiniz bilirsiniz ama çok masraflı. Bu kadar masrafı buna yapacağınıza gidin bir sonraki gelecek etkinlikte veya bu, e, neydi onun adı? Muhteşem Dönemler armasını bitirmesiz arma kasmak için uğraşın. Daha çok işinize yarar. En azından belki artı gen alırsınız.
Doğru.
Buradan bir tane oyuncu alacağınızı.
Aynen öyle. Evet, olaylar bu şekildeydi. Çok güzel bir böyle bug'ımız, taktiğimizi bulduk, açığımızı ve bu şekilde mutlaka umarız yardımcısı olur. Mutlaka hani geçemiyorsanız direkt bu taktiği yapın. Çok kolay bir şekilde bugünkü görevi tamamlarsınız diyoruz ve aynı bu taktiği yapacağız.
Aa tabi biz de bütün hesaplarda da yapalım en hocam.
Hepsini birazdan yapacağız.
Aynısını yapacağız.
Hepsini yaparız ve videomuzun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.